Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Kaynaklardan seçtiğim güzel soruları çözmeye devam. Düşey düzlemdeki sistemde esnemeyen ipe bağlanıp tavana asılan M kütleli cisme şekildeki gibi O noktası etrafında düzgün çember hareket yaptırıldığında ipte oluşan gerilme kuvveti T ve cisme etki eden merkezi kuvvet Fm oluyor. Yer çekilmesi G olduğuna göre cisim şekildeki konumdayken serbest cisim diyagramı aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar bu cisme etki eden iki tane kuvvet var. Bir tanesi ipte oluşan gerilme kuvveti bağlandığı yere doğrudur. İpteki gerilme kuvveti T ve bu cismin de aşağı doğru ağırlığı mg. Yani cisme serbest cisim diyagramında iki tane kuvvet etkiler. Merkezi kuvvet denilen bir kuvvet yoktur. Var olan kuvvetlerin bileşkesidir. O arkadaşlar serbest cisim diyagramında çizilmez. O zaman cisme etki eden iki tane kuvvet var. Bir tanesi T, bir tanesi mg. Cevap şıkkımız arkadaşlar B'dir. Ama unutmayın, yukarı doğru T vardı, aşağı doğru mg vardı. O kuvvetlerin bileşkesi Fm'dir ama merkezi kuvvet serbest cisim diyagramında çizilmez. Evet, cevap şıkkımız Bursa'dır.